Türkçe'de bulut, Arapçada gamame olan mescid. Bu mescidin birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi yapıyor. Hicretin ikinci yılına kadar bütün namazları orada kıldırıyor. Yalnız Hicretin ikinci yılında Ramazan ayının ortalarında Allahu Zülcelal Hazretlerinden iki bayram müjdesi alıyor. Biri Ramazan, öbürü Kurban. Ramazan bayramı, ilk Ramazan bayramında bütün Medine'deki ahalinin hepsini burada topluyor. Yaşlı, ihtiyar, hasta kim varsa istisnasız bir şekilde bu alanda topluyor, bayram namazını kıldırıyor. Bayram namazını kıldırmadan önce soru soruyor falan, bütün insanlara bakıyor falan nerede? Efendim yaşlı, gidin getirin. Efendim çok hasta, omuzuna girin getirin. Efendim işte hanımlardan Adem kızlarına verilen Rahman'ın bir merhameti olan hastalığı var. Namazımıza icabet etmesin ama tekbirimize icabet etsin diye bütün herkesi bu alana topluyor. Erkekleri öne, genç çocukları ortaya, hanımları da arkaya düzüyor. Tek tek safları düzüyor ve bayram namazını ilk burada kıldırıyor. Bayram namazının arkasında hutbe irad ediyor. Herkesin bayramlaşmasını, bütün Medine'nin bir araya gelip birlik ve beraberlik içerisinde nasıl bayramlar kutlanır, işte Efendimiz burada gösteriyor. Hatta bir bayram çocuklar bu alanda oynamaya başlıyor. Birisi oturmuş ağlıyor. Gidip başını sıvazlıyor. Neden ağlıyorsun? Sen neden oynamıyorsun? Onlar ne güzeller, ne güzel giyinmişler. Sen neden giyinmemişsin? Efendimiz diyor ki benim annem babam yok. Efendimiz'e çocuğun cevabı bu. Benim annem babam yok. Ben onun için giyinemedim. Efendimiz başını sıvazlıyor. Diyor ki senin baban Muhammed, annen Ayşe olsun ister misin? Çocuğu kucağına alıyor. Hazreti Ayşe validemizin huzuruna çıkarıyor. Ya Ayşe, bir evladın olsun.